Şöyle M24'le, M24'ümüzle adamların anasını ağlatmasını düşünüyorum yani. Adamları öldürebileceğimi düşünüyorum. Şöyle hemen bir rahat ettim. Hemen kulaklığımı da düzelttim. Hoppa. Kulüp. Oo. Ama ben de ona sıktım değil mi? Yani sıkmıştım. Hop, eğildim arkadaşlar. Şöyle birleş. Allah. Arkadaşlar otomatiğe M24 gidilmiyor. Burada adam öldürmüşler. Orada bir adam vardı. Oy. Arkadaşlar bu ne böyle? Şöyle hemen mermisini yeniliyoruz. Adamların karşısında mermi gitmesin diye. Oh. Otomatiğe M24 gidilmiyor. Gidilmiyor arkadaşlar. Gidilmiyor. Of. Neden ya? Oo. Oley. Neden böyle oluyor ya? Arkadaşlar. Arkadaşlarımla VS atmamı istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olma. Aa, o da yedi. O da yemişti. Dur tekrar alacağım. O AVM alırım. Abone. Ben M24'te geçiyorum ya. Oh. Ya neden? Kolsuz muyum ben ya? Neyse arkadaşlar sıkıntı yok, şu an yeniyoruz zaten. Ay yenemiyoruz ondan onda ama. Olsun diyoruz ve oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve adamların anasını ağlatmayı Öldüremedim ya. Şöyle sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ağlatmayı düşünüyoruz. Allah. Neden ama ya? Oğlum otomatik otomatik gelmeyin abi ya. Gelmeyin abi şu oyunda. M24 M24 oynayamıyorsunuz mu? Hı? Evet arkadaşlar oynayamıyormuşum. 10 leş yaptım. Sıkıntı yok. Aslında ben daha fazla leş yapardım. Bu oyundan sonra zaten bir daha el atacağım. Ya ama neden, neden, ama neden? Kaçmasaydı. Daha kaç kişi? 4 kişi gelmişler, tek kişiye dalmaya çalışıyorlar ya. Arkadaşlar bir de büyük tabletteyim. Bir de 4 parmak oyuncusuyum. Yani of. Yakıyorum ya ortalığı. Allah. Yemedi. Nasıl yiyebiliyorum? Nasıl? Arkadaşlar yenilirsek bu oyunda var ya. Hop. O da gitti. O da gitti. Evet arkadaşlar. 18 leşle birinci olduk. Evet. Asistim 0. 18 leşle birinci olduk arkadaşlar. Evet. Tabii ki de her zamanki gibi. En yüksek leş benim yaptığımı düşündüm ve yaptım. Arkadaşlar fazla vakit kaybetmeden ikinci oyunumuza